Merhaba. Merhabalar. Selam.
Burada ilk defa Ege kültürünü çok yakından deneyimliyorum. Bunun için öncelikle Bodrum Belediyesi'ne, Sayın Ahmet Aras'a ve burada bu bölgeyi yaşatan, yeniden e, oraya nefes veren saygıdeğer çalışanlara çok teşekkür etmek istiyorum. Hepinize teşekkür etmek istiyorum. Hepimiz çok farklı yerlerden geldik. Aslında bu çok güzel bir şey. Çünkü son dönemlerde fark ettiğiniz gibi bizler biraz kutuplaşıyoruz aslında. Bu kadar farklı renklerden insanları bir araya getiren ve bunu tarımla, gençlikle beraber bir araya getiren herkese yeniden çok teşekkür ediyorum. Biz burada tarımı öğreniyoruz. Tarımı öğrendikten sonra uygulamayı da öğreniyoruz aslında. Ama burada deneyimlediğim en güzel şeylerden biri doğanın içindeyken tarımla beraber olmak.
Yaklaşık sekiz ay önce kadar Garova Tarım Park Projesi adı altında başladığımız projenin şu an itibariyle yüzde altmışlık kısmı tamamlanmış bulunmaktadır. Bunun yanında Gençlik Tarım Kampı diye adlandırdığımız iki bin yirmi bir yılı içerisindeki faaliyetimiz için otuz iki artı yirmi dönümlük, elli iki dönümlük arazimizde uygun koşulları sağladıktan sonra gençliğin tarıma olan ilgisini çekmek, teşvik etmek amacıyla bu yıl altı dönemden oluşan bir gençlik tarım kampı planlamış bulunmaktayız. Bugün de burada bunun birinci gününü, birinci dönemin birinci gününü hep beraber sizlerin de huzurunda açmaktayız. Yaklaşık yirmi gün önce kadar, üç hafta önce kadar başlattığımız başvurulara Türkiye genelinde iki binin üzerinde bir başvuru söz konusu oldu. on sekiz ile kırk yaş arasındaki vatandaşlarımız arasından yüz seksen asil, yüz seksen yedek olmak üzere üç yüz altmış kişiyi ilan etmiş bulunmaktayız ve Eylül ayına kadar da altı dönem halinde birer hafta süreyle bunu icra edeceğiz.
Garova bizim ortak değerimiz. Bizi bugün bir, bir araya getiren Garova'dır arkadaşlar. Bunu da öyle iyi bilelim. Biz bu göreve geldiğimizde Öncelikle tarıma önem vereceğimizi ta en baştan beri zaten e, yaptığımız bütün mülakatlarda, söylediğimiz sözlerde hep dile getirmiştik. İlk önce Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nü kurmak istedik ve kurduk. Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü nereye yakışır? Garova'ya yakışır. Oraya kuralım dedik. Ondan sonra kurduk. Neyse arkadaşlarımız başladılar çalışmaya. Sonra dedik ki bu işi biraz da bilimsel yapalım, çalıştay düzenleyelim dedik. Hocalarımızı davet ettik. Bu tarımla ilgili birçok otoriteyi davet ettik. Onların görüşlerini aldık. Bir çalıştay yaptık. Bize dokuz maddelik bir manifesto verdiler. Dediler ki bunları yapın. Ne yapın? Önce dediler örgütlenin. Önce örgütlenin. Halk süt, Garova süt çıkardık mesela. Garova süt. Yani Bodrum sokaklarında Garova'nın ismini tekrarlattık. İşte tohumdan başlıyor bu iş. Biz bu tohumları çoğaltabilirsek ancak başarı sağlayabiliriz. Arkadaşlarım geçen sene biraz kara kılçık buldulardı yüz elli kilo kadar. Onu bir ton küsüre çıkarttılar. Şimdi üç dört tona gene çıkartmışlar. Bak ne güzel. Buğdaylarımız, her şeyimiz yeniden geri gelsin. Her şeyi arkadaşlar doğalı, organiği artık para ediyor bir de. Arkadaşlar biz buraya bir isim koyduk bu okula. Ne dedik? İsmail Hakkı Tonguç dedik. İsmail Hakkı Tonguç, İsmail Hakkı Tonguç atamızın izinden giden köy enstitülerin kurucusudur. Ruhu şad olsun. Gençlerimiz mükemmel yetişiyorlar. Bizlerin güvencesi onlar. Onlar bu ülkeyi, bu toprakları gerçekten de çok ileriye götürecekler. Atamızın izinden gidiyorlar. O yüzden onları bir araya getirebilmek başarısını sağladığımız için açıkçası bugün gurur duyuyoruz. Asıl